Sevgili dostlar hoş geldiniz. Ben Kudret. Basket bilimindesiniz. Bu videoda basketbolda şut yüzdemizi nasıl arttırabiliriz ve şut yüzdemizi atarken bilimden nasıl faydalanabiliriz onlara değineceğim dostlar. Introdan sonra buradayız. Bildiğiniz gibi dostlar, basketbolda şut geliştirilmesi en zor olan özelliklerden bir tanesi ama geliştirdiğimiz zaman ise en faydalı olan özelliklerden bir tanesi. Basketbolda şutun önemi hakkında sizlerle heyecan verici ve birazcık ilginç bir istatistik paylaşmak istiyorum dostlar. 2010 Dünya Basketbol Şampiyonası'nda en iyi 4 takımla en kötü 4 takımın şut yüzdeleri karşılaştırılıyor dostlar ve sonuçlar bize basketbolda şutun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. İsterseniz bunlara bir hemen bakalım. Evet, yarı final oynayan 4 takımın yani Amerika, Türkiye, Sırbistan ve Litvanya ile en sonuncu olan 4 takım yani Kanada, İran, Tunus ve Fil Dişi'nin istatistiklerine bakıyoruz dostlar. Serbest atışlarda oranlar şu şekilde. Yarı final oynayan 4 takımın serbest atış ortalaması %70 iken sonuncu olan takımın serbest atış ortalaması %68.33 dostlar. Evet, burada çok fazla bir fark yok çünkü serbest atış atmak o kadar da zor değil dostlar.
İlk atış kaçtı. Olsun, top bizde olur.
Olsun, olsun Doğuş. Bir tane ver koçum bize be.
2'de 0 Şangay. Sadece bizimkiler değil. Çinliler de.
2 sayılık ve 3 sayılık istatistiklere baktığımızda ne dediğimi anlayacaksınız. Evet, en iyi 4 takım %54,68 ile 2 sayılık atmış. En kötü 4 takım ise 41,78 ile 2 sayılık atmış dostlar. Aradaki farkı görüyorsunuz ne kadar fazla. Evet, en iyi 4 takım %39,75 ile 3 sayılık atarken en kötü 4 takımsa %25 ile 3 sayılık isabet buluyor. Evet, gerçekten aradaki farklar uçurum. Bir taraf en iyi 4 takım olurken yarı final oynarken bir tarafta turnuvanın en kötü 4 takımı oluyor. Yani şut bu kadar önemli. Yani bir basketbolcu şutunu geliştirmek zorundadır dostlar. Zaten NBA'yi takip ediyorsanız NBA'deki şut kullanımının özellikle bazı takımlarda ve tabii ki ligin genelinde ne duruma geldiğini kendi gözlerinizle görüyorsunuzdur dostlar. Evet, şimdi gelelim şut yüzdemizi nasıl geliştirebiliriz dostlar. Videonun her saniyesi birbiriyle bağlantılı. Onun için atlamadan izlerseniz şutunuzu geliştirme şansınız artacaktır dostlar. Bir kolej takımında 30 tane öğrenci yani sporcu alıyorlar. Bu 30 öğrencinin ortalama olarak yaşları 14, boyları 1.83, kiloları ise 68 kilo arasında dostlar. Bu 30 kişiyi 15'erli iki tane gruba ayırıyoruz. Bir tanesi deney grubu olarak geçiyor. Yani antrenman grubu adı üstünde antrenmanı yapacak grup. Diğer grupsa kontrol grubu. Burada deney grubu 60 dakikalık bir basketbol idmanından sonra bu söyleyeceğim basketbol şut idmanını yapıyor. Deney grubu ise normal klasik 110 dakikalık bir basketbol idmanı yapıyor dostlar. Bu iki grubu 10 hafta boyunca takip ediyorlar ve 10 haftanın sonunda şutlarındaki gelişme nasıl olmuş, nelerde daha iyi olmuşlar, nelerde daha kötü olmuşlar bunlara bakıyorlar dostlar.
İsterseniz ayrıntılarına bir bakalım çünkü gerçekten inanılmaz bir ayrıntı var. Bu 10 haftalık süre boyunca dostlar antrenmanda 2000 adet 2 sayılık atış, 2000 adet 3 sayılık atış, 2000 adet de zikzak atış yapıyorlar dostlar. Bu aslında kulağa çok gözükebilir, 2000 tane atış ne vesaire diyebilirsiniz ama her antrenman başına 150 tane şut yapıyor ve bu antrenmanı haftada 4 defa uyguluyorlar dostlar. Eğer basketbolda bir şeyler olmasını istiyorsanız, özellikle şutunuzun gelişmesini istiyorsanız tabii ki de haftada 4 antrenman hiçbir şey diyebilirim yani. Bu süre boyunca antrenman grubunda, yani hem basketbol idmanı üzerine bir de şut idmanı yapan grupta ekranda gördüğünüz artışlar meydana gelmiş ve toplamda da %50'lik bir şut yüzdesi arttırmışlar. Bir şutla oyun kazanabildiğimiz bir sporda %50 gerçekten inanılmaz bir rakam dostlar. Ayrıca bu antrenman grubunun kendi içindeki gelişim de inanılmaz düzeylerde. Şimdi onlara da bakacağız. 3 sayılık atışa geldiğimizde fark daha da açılıyor. Ben bunu ilk gördüğümde gerçekten yanlış okudum falan diye düşünmüştüm ama gerçekten doğru okumuşum. Deney grubu, yani sadece basketbol antrenmanı yapan grup antrenman grubuna göre bu 10 hafta öncesinde %30 daha yüzdeyle üçlük atıyormuş. Fakat antrenman grubu dostlar bu 10 haftanın sonunda deney grubuna tam %161'lik bir fark atmış. Yani bu inanılmaz bir rakam. %161'den bahsediyoruz dostlar. Peki normal oyuna benzer zikzak çizerek attığımız şutta ne gibi bir değişiklik olmuş? İsterseniz bir de ona bakalım. Burada da yine üçlükteki gibi fark var. Deney grubu antrenman grubundan tam %38 daha yüzdeli atıyormuş. Yani daha öndelermiş. Fakat antrenman grubu 10 haftanın sonunda bu idman uyguladıktan sonra tam olarak %171 daha iyi şut atmaya başlamışlar. Yani inanılmaz bir rakam. Hem gerideyken onları geçiyorlar, bir de %171 daha iyi şut atıyorlar dostlar. Gerçekten muhteşem bir şey. Tabii ki şunu belirtmek istiyorum. Bu basketbol şut idmanını yapmadan önce şut stilinizin doğru olduğundan emin olun. Şut stiliniz en azından mükemmel olmasa bile mükemmele yakın olsun. Eğer kötü formda yapıyorsanız bu egzersizi yapamayacaksınızdır. Moraliniz bozulacaktır. Bir şekilde atıyorsanız bile bu şut stili kötü olduğu için sizi kolaylıkla engelleyecektir dostlar. Zaten basket bilimi piramidinin temelinde de bir hareketi yaparken doğru formda, yani efektif bir şekilde yapmak var dostlar. Evet, sonuç olarak basketbolda şut idmanı yaparken şut attığınız yerlere ve şut idmanınızı bölümlere bölün ve hareketli bir şekilde yapın. Tam maç ritminde bunu yapın dostlar. Bu videoya gerçekten çok uğraştım. Umarım emeklerime değmiştir. Umarım sizlere bir şey katabilmişimdir dostlar. Eğer videoyu sevdiyseniz arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza paylaşmanız çok önemli çünkü çevremizdeki 5 kişinin ortalaması bizi belirliyor. Eğer çevremiz güçlü olursa biz güçlü oluruz dostlar. Kendinize iyi bakın. Çok ve akıllı çalışmaya devam edin.